Rüyada gemi direği görmek. Rüyada gemi direği görmek bütün işlerin kendisine bağlı bir şahsı işaretle yorumlanır. Rüyada gemi direğini yüksek ve sağlam görmek, işlerin kendisine bağlı olan kişinin vazife ve görevini doğru dürüst, sebatkar ve yerli yerince yaptığını işaret eder denmiştir. Gemi direğini eğrilmiş görmek bu şahsın adaleti gözetmediğini, hak hukuk tanımadığını işaret eder. Gemi direğinin kırıldığını görmek ise böyle bir sorumluluk içinde bulunan o şahsın ölümüne işaret eder demişlerdir. Gemi direğinin değiştirildiğini görmek bu sorumlu şahsın azledileceğini işaret eder. Kendisinin geminin direğine çıktığını görmek, her işten sorumlu olan bu şahıs vasıtasıyla büyük bir makam ve mevkiye getirileceğini işarettir. Bu işinden hayır ve menfaat görecektir denmiştir. Rüyasında gemi direğinden indiğini görmek, bu yorumun tersiyle, zıttı ve karşıtı ile yorumlanır. Bu rüya, rüyayı gören için aşağılanmayı ve horlanmayı anlatır yorumu yapılmıştır.